Konya'nın Akşehir ilçesinde düğünlerde ve çeşitli etkinliklerde kostüm giyerek temsili Nasreddin Hoca'yı canlandıran ve 1 Nisan'dan itibaren kayıp olan Mehmet Tural'ın, 62, öldürüldüğü ortaya çıktı. Canlı yayında gelen cinayet itirafı üzerine çalışma başlatan polis ve jandarma, Mehmet Tural'ın cesedine ulaştı. Akşehir ilçesi Doğrugöz Mahallesi'nde oturan Mehmet Tural, 1 Nisan'da ortadan kayboldu. Tural'dan haber alamayan yakınları, kayıp başvurusunda bulundu. O dönemde jandarma ekiplerince yapılan çalışmada Tural'ın herhangi bir izine rastlanmadı. Tural'ın annesi Melahat Tural da oğlunun bulunması için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katıldı. Bu sırada Akşehir Cumhuriyet Başsavcılığı, Tural'ın bulunması için Konya İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekiplerini görevlendirdi. Soruşturma sürerken, Tural'ın, sosyal medyada tanıştığı bir kadına evlilik vaadiyle yaklaşık 200 bin Türk Lirası para ve 160 bin Türk Lirası değerinde altın gönderdiği, ardından kendisini istihbaratçı olarak tanıtan Kenan Yılmaz'dan yardım istediğini belirlendi. İstanbul'da yaşayan, Tural'ın kaybolduğu gün memleketi Akşehir'in Değirmenköy mahallesinde olduğu ve Tural ile son görüşen kişi olduğu anlaşılan Kenan Yılmaz, canlı yayında cinayeti itiraf etti. Daha sonra olay yerinden ayrıldığını belirten Yılmaz, arbede sırasında Tural'ın elinden aldığı tabancayı parçalara ayırıp, çerez poşetine koyup, Değirmenköy Mahallesi çıkışında Konya Afyonkarahisar Karayolu'ndaki çöp konteynerine atığını ardından evine gittiğini söyledi. Yılmaz, Konya polisi tarafından stüdyoda gözaltına alındı. Yılmaz'ın olayın yaşandığı yeri yayında tarif etmesi sonrası bölgeye giden jandarma ve polis ekipleri öldürülen Mehmet Tural'ın geçen süreç içinde vücut bütünlüğü bozulan cesedine ulaştı.